Albert Wesker, biyolojik silah kara borsasıyla bağlantılı gruplarla yapmış olduğu çalışmalarla ünlü bir virologtu. Başlangıçta biyoteknoloji ve biyomühendislik konusunda uzmanlaşmış Proje W'daki test deneklerinden biri olan Wesker, kendisine daha da yaklaşılmaz bir hava veren, koyu siyah güneş gözlükleri takan, mutlak soğukluğa sahip elit bir mükemmelliyetçiydi. 1978 gibi erken bir tarihte T virüsü projesi ile bağlantılı kıdemli bir araştırmacı olarak Umbrella'nın BOW araştırmalarına tanıklık etti ve zaman zaman şekillendirdi. Tyrant projesindeki bir duraklamadan sonra şirketten resmen ayrıldı ve bir casus olarak çalışmaya başladı. Bu da ABD ordusunda bir kariyere ve sonucunda STARS'ın kaptanı olmasına yol açmıştı. Wesker sonunda Umbrella'ya ihanet edip araştırma verilerini çalmak için diğer gruplarla işbirliği yapmayı seçti. Kendisine insanüstü güçler kazandıran prototip bir virüsün neden olduğu mutasyondan faydalanmak istedi ve yapmak istediğini başardı. İnsanlığı kendi beğenmişliği yüzünden çöküşün eşiğine getiren Wesker, Uraboros adlı bir kıyamet projesindeki rolünü ortaya çıkaran bir BSA operasyonu sırasında da öldürüldü. Her ne olursa olsun gerekse görünüşüyle, gerekse yaptıklarıyla ve Resident Evil oyunundaki sahneleriyle hem izleyicileri hem de oyuncuların gönlünü kazanmış, dahi, acımasız, gaddar ve bir o kadar da Matrix'ten çıkmış gibi bir abimiz kendisi. Gerçekten de inanılmaz bir karakter.